Alaska'da yedi nokta sekiz büyüklüğündeki depremin ardından tsunami uyarısı yapıldı. Amerika Jeolojik Araştırmalar Merkezi Alaska eyaletindeki yarımadada yedi nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğini ve depremin ardından tsunami uyarısı yapıldığını bildirdi. Depremin merkez üssünün Alaska Yarımadası açıkları olduğu, sarsıntının yerin on kilometre derinliğinde meydana geldiği ifade edildi. Amerika Ulusal Tsunami Uyarı Merkezi de bölge için bir uyarı mesajı yayınladı. Tsunami Uyarı Merkezi'nden yapılan açıklamada Alaska'nın güneyi, Alaska Yarımadası, Kennedy Entrance'tan Unimak Pass'e kadar olan bölgedeki kıyılarda tsunami tehlikesi bulunduğu belirtildi. Zaten bu e, depremin meydana geldiği fay hattı dünya üzerindeki e, depremlerin yüzde doksanının meydana geldiği fay hattı. O yüzden çok tehlikeli olan bir fay hattı. E, muhtemelen tsunami de meydana gelir. Çünkü hemen okyanusun dibinde, Alaska'nın kıyılarında oldu deprem. Muhtemelen e, büyük bir tsunami Amerika'yı bekliyor.